Psst, kanka. Kanka uyan.
Ah, ne oluyor?
Uykum kaçtı, gel. Kapılar açık uyumuşsun zaten. O da ayrı bir tuhaf.
Gel bari zırhlarımızı giyelim.
Tamam.
Bekle, bu senin de.
Tamamdır. Giydim. Elime kılıcımı alayım.
Nereye gidiyoruz?
Bilmiyorum ama ne olur ne olmaz biz yine de zırhımızı takalım. Gel. Biraz ıı, yemek getirir misin?
Sende yemek yok muydu?
Aa doğru, elma yerim. Nam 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 nam.
Ben dışarı çıkacağım.
Nam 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 nam, çok güzel. Çok güzel. Gel.
Gel. Gel.
Dışarı mı?
Hı hı. Bu ne? Bu da nesin, neyin nesi? Hiçbir şey olmuyor.
Better lighting.
Neyse.
Nedense ışıklar yanıp sönmüyor. Acaba bu neden yapılmış? Ben bunu biraz araştıracağım.
Hadi ben dışarı çıkıyorum.
Tamam. Ben de geleceğim. Korkuyorum.
Buradan çıkılmıyormuş.
Üstten çıkacaktık.
Gel. Biraz. Neyse.
Kapıları kapayalım.
Büyücü var. Dikkat. Bunlar da neyin nesi? Örümcek.
Aa, aa, kaç, evimize saklan.
Yardım.
Aa.
Yavaşladım, yavaşladım. Ölüyorum, ölüyorum.
Kanka seni kurtaracağım.
Ah.
Ah, el-
Zehirleniyorum. Ah. Teşekkür ederim.
Kanka fazla...
Mor gözlü iki canavar.
Ne? Kanka büyücü bana bir şey yaptı. Fazladan uçabiliyorum. Gördün mü?
Yeşil bir yaratık. Ben hemen ar- or- arkasından saldıracağım.
Ah!
Öldü. Patlıyordu sanki. Sesler geldi. Öleceksin. Ah, ah, ah. Ne oluyor?
Yaratıklar bana vurmuyor.
Onlar sana sonradan vuracaktır. Bunu bil.
Kanka, fazladan uçabiliyorum. Uçabiliyorum dediğim zıplayabiliyorum. Hatta neredeyse uçuyorum. Acaba bunu geliştirebilir miyiz?
Evet, galiba
Tamamen uçabilir miyim?
bilmiyorum. Ama
Neyse, ben bu aksiyonlardan sonra yatmak istiyorum. Gel uyuyabiliriz belki.
bekle. Sanki bana bir anladım. Çözdüm olayı.
Ben yatmak istiyorum. Sen istersen burada kal.
Büyücüyü ben öldürmüştüm biliyor musun? İçinden iksir çıkmıştı. İksirde çeviklik yazıyor. Aa, birden hızlanmaya başladım. Oh! Ne oluyor bize? Hemen su içeceğim. Neyse hadi gel yatalım çabuk. Zamanımız daralıyor.
Uuu, çok güzel.
Gel çabuk. Nerede odamız? Gel. Gel arkandayım. Dostum gel.
Neredesin?
Arkanda.
Heh. Çabuk çabuk. Oh.